Selam ballı çörekler, selam.
Selam ballı çörekler, selam.
Videomuza hoş geldiniz. Bugün size tadım testi yapacağız arkadaşlar. Neyin tadını test edeceğiz?
Dur. Ah kalbim.
İğrenç bir espriyle başladık arkadaşlar. Kalbim. Bim bize bir hediye kutu gönderdi. Bu arada hiç açmadım arkadaşlar. İçinde ne var bilmiyorum. Bir ödül almışlar. O ödül nedir onu da e, içinde herhalde e, yazmışlardır diye umuyoruz, değil mi?
Ben içindekileri çok merak ediyorum. O yüzden bir an önce geçelim.
Bunun içindekiler sadece BİM'de satılan ürünlermiş.
Ha, BİM'in kendi ürünleri.
Evet, açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Kalbim dayanacak mı buna?
Oley! Evet.
Kıymetli şahangiller.
Wow, bizim adımıza özel şey gelmiş bak. Direkt çok kıymetli şahan. Ne güzel bir şey değil mi ya? Biz de aa, ünlüyüz galiba.
Evet.
Bize direkt şey yapmışlar. Ne diyor? Çok kıymetli şahangiller, bu kutuyu sizin için Bim markalı ürünlerimizin uluslararası alanda aldığı lezzet ödülü. iki bin yirmi bir yılında Bim markalı tam altmış beş farklı lezzet Brüksel merkezli International Taste Institute
I can see trees and houses in the street. A donkey is coming along the top of the garden wall.
lezzet ödülü sertifika almasına hak kazandı. Her yıl yüzden fazla ülkede tadım için gönderilen gıda ve içecekler. kırk sekiz ürün, on yedi üründe. Bak buradaki, burada demek ki on yedi ürün var. Bir sayar mısın aşkım? Ama teker teker mi şey yapalım?
Evet, on yedi.
Ha bu ama pardon, burada diyor ki bu kutu vesilesiyle bol yıldızlı lezzetlerimizden birkaçını sizde.
Gösterelim.
Ha, hepsi yokmuş burada.
Ha.
Bazıları var. İsimlerini sayacağız yerken. Şunu da söylüyorum size. Bu ürünlerden ya da BİM'den en sevdiğiniz ürün nedir? Yorum kısmına yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Çünkü ben BİM'den çok güzel mesela
Ya zaten var ya, fanları var biliyor musun abur cuburlarının.
Jelly Party Sour Mix ekşi. Ekşi arkadaşlar biliyorsunuz.
Ekşi tatlı mı?
Evet, ekşi tatlı. Ey dostum, ey Pepe.
Evet. Meyve suyu konsantreli. Dur bakayım. O neli bak, bak bakalım. Ay yumuş yumuş. Seyretleri. Önce ekşi sonra tatlı gerçekten. Ben az önce portakallı yedim.
Bana ver bakayım.
Ben, aynen dur bakayım. Hmm.
Bak bir sürü ürün var, ondan sonra şey yapma. Ben bilemedim. Jel Party Sour Mix'i. Ee, peki sence aldığı ödülü hak ediyor mu?
Valla diğerlerini nasıl bilmiyorum ki ama şey çok güzel gerçekten.
Güzel değil mi? Kötü mü güzel mi?
Çok güzel. Hayır çok güzel.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Alacağımız bütün ürünlerde hangi ürünü bizce kim daha fazla sevmiştir? Kendi gözlerimizi kapatalım, birbirimizi oylayalım.
Ha, işaret mi yapacağız?
Evet. üç, iki, bir. Evet.
Evet.
Birbirimizi tanıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Bir tane daha çekiyorum. Bakalım ne gelecek.
Konfleks, mısır gevreği. Mesela konfleksi çok severim. Mısır gevreğini.
Ama süt dökmeden de yemeği seviyorsun değil mi?
Ee, yok ondan değil. Artık hep şeker katkılı var ve ben eski lezzeti alamıyorum. Bakayım bunda ne şey var mı, şeker var mı? Çok merak ediyorum. Yoksa bildiğimiz standart kompleks mi?
Yok, şekersiz.
Bak bu. Klasik.
BİM'in kendi ürünü arkadaşlar. Bu ürünleri BİM'de alabilirsiniz. Burada göreceğiniz her şeyi BİM'de alabiliyorsunuz.
Bak şimdi içindeki vitaminleri sayayım. B bir, B iki, B beş, B altı, B on iki en çok ihtiyacım olan şey. O kadar unutkanım ki Alzheimer olacağım diye korkuyorum.
Sonra bundan bol bol almam lazım. <laughs>
Niasin var, demir, demir var.
Ne?
Niasin.
Ama niasin olmazsa olmaz zaten. Ben de tam soracak niasin var mı diye.
Yani
Niasin olmadan olur mu ya? Çocukken ekmeğimizin üstüne <laughs> niasin sürerlerdi. <laughs> O zaman bakalım bunu kim daha çok sevdi? üç, iki, bir.
evet.
Ya ben de sevdim ama mesela biraz önce dedi ya Gönül şey e, şekerli. Ben biraz daha şekerliyi seviyorum.
Öyle mi?
O, o da senin tercihin.
Yok ya, ben bunu seviyorum.
Jelly Pade Berries.
Ay. Birgül. Birgül hangi kameraya sallıyoruz?
Hangi kameraya <laughs> sallıyoruz? <laughs> Ee, Türkiye'de eskiden çok fazla yoktu. Almanya'dan teyzem getirdi. Allah'tan BİM şimdi satıyordu arkadaşlar. Yiyoruz yani.
Bize de babam alırdı. Böyle jelibon falan alırdı bize. Bana şekerli alırdı. Birgül'e de bunu alırdı. Birgül bunu çok severdi.
Çok güzel.
Ay evet. Ay hayır yesene. Bak o tadı almaya çalış.
Aynen. Tamam.
Bu da meyve suyu konsantreliymiş arkadaşlar. Berries. Jelly Party.
Bunlar nasıl yapılıyor ya? Ne kadar güzel.
Evet. Biz de yapmıştık jelibon.
Buyurun beyefendi. Evet. Bunu oyluyoruz Gönül Hanım. üç, iki, bir.
Bana mı?
Evet! <laughs> Lan ben normalde kendimi seçecektim. Dedim ki Gönül dedim babam dedi bilmem ne falan filan duygusallaştı. Bir güle kameraya falan yaptı dedim. Ondan bak nasıl bildim ha. Karımı nasıl tanıyorum ya.
Geliyor geliyor. Ödüllü ha?
Evet ödül almış ama bunu burada yiyebiliyoruz mu? Bu yiyerek yenebiliyor mu aşkım bu?
Allah yiyeceğiz bebeğim. Aç bakalım. İçinden ne çıkacağı bilmediğimiz için kaşık çatal bir şey getirmedik yani. Evet şöyle çok fazla suyu yok arkadaşlar. Neyle yiyeceğiz biz bunu? Sen el ne?
Ya eskiden kaşık mı vardı ya? Şöyle birazcık alacağız sanki, ne olacak? Ben çok seviyorum ya.
Mısır ben de severim. Salatada, ondan sonra şeyde Rus salatasında falan.
Arkadaşlar elle yiyor diye vallahi bizi linç etmeyin ha. Ofiste çekiyoruz. Şu anda ofiste kaşık yok.
Ha bu şeymiş. Vakumlu paketmiş arkadaşlar. Yani daha uzun ömürlü.
Hmm, vakumlu olması gerçekten önemli arkadaşlar.
Yoğurdun.
Masa, süt masa.
Yani böyle kart değil. Ya süt mısır, hafif şekerli bir tadı var.
üç, iki, bir.
Normalde ben de çok sevmiştim ama sen ben çok seviyorum dedin ya az önce, ondan dolayı bir kopya aldım yani. Aşkım o.
Çikolata kaplı badem keyfi.
Badem kek. Eski bayramlarda hep böyle şey.
Bunun da markası Buono. Zaten Buono bildiğim kadarıyla BİM'in kendi markası değil mi? Buono. Çünkü Buono'nun çikolataları da var.
Ha evet.
Böyle Buono'nun şöyle çikolata. En çok BİM manyağı kimdir? üç, iki, bir. <laughs>
<laughs>
Ama içi yüzde elli iki bitter çikolata.
Sahibinden az yalanmış badem şekeri. <laughs> Ama lezzetli. Acı değil. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi size tadını e, betimlemeye çalışı...
Acı değil değil. Bitter çikolata olduğu için biraz böyle hafif bir bitter tadı var.
Hayır hayır. Ee, şöyle diyeyim. Hani ba- şey bayram e, şeker kavanozlarının içinde böyle karışık karışık cam şekerle badem şekerleri olurdu ya. Ben hep şunu hatırlıyorum.
Onların içinde kalitesiz olanlar vardı.
Heh.
O böyle ağza acı tat veriyordu. Bu öyle değil.
Aynen öyle.
Bu gayet güzel.
Bademleri böyle bayat bayat gelirdi. O yüzden hiç sevmezdim.
üç, iki, bir. Ya bu zaten belliydi. Ağır bir şey var.
Ağır mı?
Oh ma le comenciore. Bunu nasıl yiyeceğiz elimizle? Hadi mısırı yedik de bunu nasıl yiyeceğiz? Derya kuzusu bunlar. Derya, derya, derya kuzusu.
Ha doğru. Bir şey söyleyeceğim.
Yalnız ben çok severim ton balığını.
Ben de çok severim ve Özgür Efe'ye de, yani normalde hani evde balık falan kızartıyoruz ya, çok fazla sevmiyor ama bu şekilde ton balığını e, gerek kahvaltıda gerek öğün arasında sandviç yaparak tüketiyor ve gerçekten çok seviyor arkadaşlar. Biliyorsunuz omega üç özellikle e, tüketilmesi gereken bir vitamin. Aha çok yağlı ama biz nasıl yiyeceğiz bunu?
Bu, bunu, bunu nasıl yiyeceğiz elle şimdi? Elimle dayı, elimle. <laughs>
Aa, bunlar yenir elle. Aşkım sen bana yedirsene. Hadi romantizm yapalım. Bir daha ver.
Oo, bayağı sevdi. Aaaa, feel good. Nara nara nara.
Yalnız gerçekten çok lezzetli. Yani neden ödüllü olduklarını daha iyi anlıyorum. Niye biliyor musunuz? Şimdi açıkçası şey Derya Ton balığını daha önce hiç denememiştim. Ee, evet.
Ben de ilk defa yiyorum ama
Yani hep bilindik şeyler vardı ya.
Allah'tan bu kutuyu göndermiş miyim?
Ya hakikaten güzelmiş ha.
Yok ya.
Aşkım.
<laughs> Söz mü?
Isırmayacağım bir daha. Isırmayacağım. Bu lezzet parmak ısırtır.
Isırma lütfen, elimi acıttın da aynı parmağımı.
<laughs>
üç, iki, bir. <laughs> O sefer bilemedik.
He.
Ben de çok sevdim çünkü.
Evet. Bundan sonra ton balığım olur.
Adım.
Ay niye gözüm kapatıyor? Oo çok severim.
Ole Comanchero. Evet, kırınkıl susamlı çubuk kraker.
Kırınkıl oldum abi. Kırınkıl oldum abi. <laughs> Benim bugün var ya iğrenç espri düzeyim. <laughs> Evet. Susam miktarı bek- beklediğimden daha az.
İçine mi düşmüş acaba?
Belki de dibindedir.
Susamlı krakerin dibine he öyle yapar, ondan sonra böyle ağza dikersin.
Evet, evet.
İlk başta hep tatlı şeyleri denediğimizden olabilir. Ee, hepsini onun da, o üzerinden on veriyorsam ona bir dokuz vereceğim. Tam istediğim susamlı kraker tadını alamadım.
Bana birazcık tuzu fazla geldi.
üç, iki, bir. <laughs> Ben sana dedim işte bu onu. Bu onu.
Hmm. Dur şimdi.
Ama bir şey diyeyim mi?
Kokusu güzel geldi.
Bu onu gerçekten bu onu. Madlen çikolata birleşmiş çok güzel.
Sütlü madlen çikolata gibi. Hı hı. Aynen, sanki böyle madlen çikolataları birleştirmişler.
Çok güzel, evet.
Peki sence bunu en çok kim sever?
Ben.
Hayır. Can Bonomo.
Şakaya bak ya.
Can Bonomo.
Benim biraz önce güldüğüm kendini ne kadar bu kadar düşürebildin <laughs> ona güldüm ben. <laughs> üç, iki, bir. Ben beğendim.
Ben?
En çok ben beğendim.
En çok ben beğendim.
Ulan bunun görüntüsü çok güzel.
Gofret.
Centro Gofret Coconut.
Hmm, kokonat ikimiz de çok severiz.
Babayın evinde de coconut gördüm.
Gördüm.
Coconut.
Şimdi bundan önce de çikolata yedik ya.
Oğlum ayıp ya, ayıp. Abartısı söylüyorum, belki şu yediklerimizin içindeki en iyisi olabilir ya.
Ciddi misin?
Çok iyi değil mi? üç, iki, bir. Yani bu ben ben gerçekten uzun ben uzun zamandır bu kadar güzel bir şey yemedim.
Yani ben çikolata...
O zaman küçüğü aldık.
Bütün bademli sütlü çikolata.
En çok kim sever?
Can Bonomo. <laughs>
Evet arkadaşlar, bütün bademli sütlü çikolata yine Buono markasından. Buono Brüksel'i kasıp kavurmuş arkadaşlar. Gerçekten.
Evet, içinde badem var. Ha, içinde badem var. Acaba o yüzden mi bademli çikolata olmuş acaba? Ay ben bugün ne kadar iğrenç espri yapıyorum.
Buono bence çikolata işini aşmış ya.
İçinde kavrulmuş badem var.
Aşmışlar gerçekten. üç, iki, bir.
Bak ben dört kere beğendim. <laughs>
Ve son ürün, hazır mıyız?
Bitti mi yani?
Yine Buono.
Ha.
Yine Buono.
Bakalım beyaz çikolatada da başarılılar mı?
Beyaz çikolata.
Ben bunun komplesini yiyebilir miyim?
Ya.
Tek seferde. Kuş kadar ağzım var mı? Yiyeyim mi?
Ben bunu çek. Tamam işte bayağı aldın. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel ama ama e, bir öncekilerde hep böyle işte böyle e, bademli, ondan sonra işte böyle e, kokonatlı falan yedik ya.
Hmm.
Bu bana diğerlerinden biraz daha tatlı geldi.
Öyle.
O yüzden böyle çok tatlı çikolatayı sevenler için çok mükemmel.
Hmm.
Ama böyle çikolatayı biraz daha böyle hafif tatlı sevenler için diğer çikolatalar ama e, şu şunun adı neydi? E, Gofret Coconut Centro'nun şu. Bu gerçekten BİM'de vazgeçilmezim olacak arkadaşlar bu saatten sonra.
Bana bu çok ağır geldi.
Evet, bu bayağı çikolata, bayağı tatlı.
Ama şey zaten ya, beyaz çikolatalar zaten böyle genelde şekerli oluyorlar, ağır oluyorlar.
Yo, ben beyaz çikolatayı çok severim ama belki de şey çok arda arda sürekli şekerler yedik.
Tatlı.
Ondan sonra jelibonlar, çikolatalar falan yedik ya. Belki ondan sonra benim tatlı seviyem dolmuştur. Ee, yoksa tam benim kalemim ama bir tık fazla tatlı.
Benim de benim de. Evet.
Oylamaya geçelim mi?
Bir tık değil, hatta benim için fazla tatlı.
Beş tık. Evet, fazla tatlı.
Aha.
Ama yine de yedim bitirdin.
Ben zaten normalde bitter çikolata sever yani yedim.
Yine de yedim bitirdin. altmış beş farklı lezzetiyle Brüksel merkezli International Taste Institute tarafından lezzet ödülü sertifikası verilen BİM'in ürünlerinin sadece birkaç tanesini denedik.
Oylama yapmadık.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Kutu bitti.
Kutu bitti. O yüzden bu üzünlü şarkıyı söylemek istedim arkadaşlar. Bunun oylamasını yapalım.
Hadi yapalım.
üç, iki, bir. Ha, bunu bildik, evet. Arkadaşlar tadım testimiz başarıyla e, geçti diyorum. Ben e, ürünlerin çoğunu çok çok beğendim. Bazılarını da beğendim. E, zaten hangilerini çok çok beğendiğimi burada da söyledim. Buradan da BİM'e teşekkür ediyoruz. E, başarılarının da devamını diliyoruz bu arada. İnşallah birçok e, böyle e, ürünlerimiz ülke dışında böyle şey olur. Daha fazla yayılır, daha fazla şeyimiz olur.
Aynen.
Milli başarı sonuçta.
Ee, aynen öyle. Bu bir milli başarıdır ve gerçekten lezzetler de hak ediyor. Hakikaten çok güzel. Yani neden biliyor musun? Şimdi siz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Buradaki ürünlerin hep muadilleri var. Ama akılda hep şu vardır. Acaba ne kadar benziyorlar? Kesinlikle ön yargılı olmayın derim. Çünkü benim burada birçok ön yargım yıkıldı canlarım. Benim ilk defa denediğim ürünler olduğu için. Gerçekten çok başarılılar. BİM'i tebrik ediyorum ve bize bu güzel hediyesinden dolayı teşekkür ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.